Bakın arkadaşlar, tekirlerimiz burada. Burada yuvaları var. Küçük bir yuvaları yapılmış. İçinde kuru mama. Yabaniler, bana mı tıslayacaksınız? Hı? Kaçmayın, gelin gelin. Gelin, mama vereceğim size, gelin. Gel. Pis, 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 pis. Kaçışa bakın, kaçışa, tin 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 tin. <laughs> O gitti. O kutuya gitti. Biz bunlarla ilgilenelim. Bebişler. Gelin hadi. Hadi gelin yanıma. Gelin. Yanıma gelin. Diğerine bakalım nereye gitmiş. Bakın kutunun üstüne saklanmış. Seni görmüyorum ben. Sen saklandın mı? Ha? Saklandın mı? Sen hiç görünmüyorsun. Hiç görünmüyorsun. Anneleri bana nasıl bakıyor bakın. Anneleri nasıl bakıyor. Gel kızım gel. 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 Pis, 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 pis. Yemeklerini verelim hemen. Bunlar öyle bir dalmışlar ki hiç kalkmak istemiyorlar. Keyifleri yerinde. Yerleri rahat. Yemeklerini verelim, uyansınlar. Yemeğin kokusunu alırlarsa uyanacaklar mı bakalım. Tamam tamam tamam. Tamam. Yok. Gelin. Gelin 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 gelin. Annenizin yanına gelin. Ben annelerini yedim. Gel. Gel kızım gel. Gel. Pis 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 pis. Gel. Gel. Gel buraya gel. Pis pis pis. Gel kızım gel. Hadi in aşağıya. Hadi in. Bebekler oraya gitsin. Oraya alalım bebekleri. Hadi. Bakın anne kedi hemen yemek yemeye başladı. Bunlar da gitsin oraya. Hadi git. Hadi git hadi. Hadi. Hadi in aşağı in. Koş hadi koş. Hadi koş. Koş hadi. Hadi git. Git hadi tin tin. Git hadi. Hadi git. Kızım gel. Gel kaçma gel. Gel. Gel hadi gel. Hadi gel kızım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Anne kedinin gelmeye gönlü yok. Bakın orada da bir tane kedimiz bana bakıyor. Gel. Sen de gel hadi. Gel. Ona da biraz yemek verelim. Onu ayrı tabakta bırakacağım. Bunlar burada yesin. Gel. Kızım gel. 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 Ah, pis, pis, pis. Onu orada bırakayım, orada yesin. Kızım sen aşağı iner misin? Gel. Hadi in aşağıya. Hadi in aşağıya. O, o senin değil. O diğer kedinin. Gel. Pis, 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 pis. O gelirse yer burada. Biz bebeklere bakalım. Bakın beyaz olan da çıktı. Anne kedinin buraya gelmesi gerekiyor ama. Diğeri orada rahat yemesi için tabağını yere bıraktım. Bunlar çok tatlılar bakın. Anne kedi şu an beyaz olana kızıyor. Sinirlendi ona, uzaklaşmasını istiyor. Bunlar normalde çok uysallar ama uykudan kalktıkları için biraz panik yaptılar yavru kediler. Diğeri daha kendine gelemedi. Daha bakın esniyor şu an. Şimdi esniyor. İyi. Anne kediyi bu tarafa almak istiyorum ama gelmiyor. Gel. Kızım hadi. Gel kızım. Kızım sen oradan çıkar mısın? Çık oradan. Çık oradan. Gel. <laughs> Diğeri de bana tıslıyor. Alın. Yemeği vermek istiyorum ama anne kedi onunla beraber yemez. Anne kedinin buraya gelmesi gerekiyor. Gel. Tamam. Yavrulara dönelim. Biraz sonra gelip yiyecektir o da. Senin uykun açılmadı mı? Hı? Açılmadı mı uykun? Hı? Sen kendine gelemedin mi? Gel buraya. <laughs> Tamam. Alın hadi alın. Hadi alın. Gelin. Bakın buna da anne kedi geldi. Bu olmadı. Anne kedinin diğer tarafa gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu yesin. Gel. Bu da bir anne kedi. Bunun da yavruları var. Onun da beslenmesi gerekiyor. Hadi gel. Bunun yavruları daha iç tarafta.
Çok güzel, çok güzel. Tamam, o da orada yesin. Anne kedi gelip bunların yanında yiyecektir arkadaşlar. Ben şimdi diğer kedilerin yanına gideceğim. İç tarafta biraz daha büyük yavru kediler var. Onların yanına gidelim. Bunlar yesin. Bakın burada da yavru kedilerimiz var. Bu anne kedi. Şimdi buraya yemeğini dökersem gelecektir. Bunlara tabağına bırakıyorum. Tabağında yesinler. Gel. Gel hadi gel. Anne kedi gelirse yavruları da gelir. Gel hadi kızım. Gel kızım gel. Yavruların yanına geldim tekrar, bakalım. Anne kedi yemiş biraz ama tekrar çekiliyor. Ben geldiğimde uzaklaşıyor. Şöyle bir bakın. Diğer anne kedi de orada yiyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Beyaz olan. Bunlar yemeğini yiyorlar. Diğerlerinin tabağına yemeği bıraktım. Şimdi tekrar kontrol edeceğim yiyorlar mı? Bunun annesinin yanına gitmesi gerekiyor. Hadi git. Bu da burada. Yalnızca anne kedi yemek yiyor orada arkadaşlar. Ben oraya bıraktım. Bu yavrular gelip orada yiyeceklerdir. Bakın suları var arkadaşlar. Su problemi yok. Mamalarını da bıraktım. Diğer yavrular orada uyuyorlar ama anne kedi gelip yiyecek. Şu anda anne kedi yiyor. Yavrular etrafında geziyorlar. Yavaşça yaklaşalım biraz. Tamam, anne kedi o yemeği bitirir. Yavrular burada. Şöyle son kez bakalım. Yakından. Hepsinin sağlık problemi yerinde arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Hepsi çok iyi. Şimdi tekrar uzaklaşacağım mecburen. Yemeklerini bitirsinler. Ondan sonra gelip kontrol ederim. Tabaklarını da toplar giderim. Değil mi kızım? Bakın diğeri de orada yemeğini yiyor. Bitirir. Onun hepsini bitirecektir. Çok fazla koymadım. Bir kedinin doyabileceği kadar bıraktım. Değil mi kızım, gel. Hepiniz dokunmak istiyorsunuz bunlara, değil mi? Gelin. Şöyle son kez hepsine bakın. Ben dokunmayacağım şimdi. Anne kediyi rahatsız etmeyelim, huzursuz etmeyelim. Değil mi kızım? Bu kadar yeterli.